Don't ask me questions, 'cause I'm tired of confessing. And I know that it's not much to say, but I swear.
Merhaba arkadaşlar, arkadaşlar. Bugün sizlerle geldik gençler. <laughs> Ulan hiç öyle işi yapmadım. Bugün sizlerle Skyblock'ta Skyblock'un şeyindeyiz. Kaçıncı bölümde olduğumuz önemli değil şu anlık. Çünkü Skyblock videosu çekmeyeceğiz. Duyuru videosu gibi bir şey olacak. Yanımda Ahmet abi var. Ahmet abi hoş geldin. Nasılsın, iyi misin? Abi çoraplarını giy de gel bir dahaki videoya.
Tamam.
Ayaklarını kokuyor. <laughs> Yerler. Her neyse. Ee, bugün Ahmet abiyle birlikte önemli bir konudan bahsedeceğiz. Ee, konuyu abi hemen ufaktan bir tüyo versen.
Ee, bu, bu videoda abonelerimize verdiğimiz hediyelerden bahsedeceğiz.
Aynen, çekiliş olacak gençler, haberiniz olsun, uyandırayım. Ee, Ahmet abi de birlikte bir günü e, videoda şey canlı yayın gibi bir şey yapacağız değil mi abi? Canlı yayın YouNow'da mı yapsak, ne yapsak? Ee, ya da e,
YouTube'da da yapılır canlı yayın.
YouTube'da yapılıyor da ben onu tam olarak bilmiyorum. Bileniniz varsa yardımcı olursa çok sevinirim. Ee, bu kadar abone var. Gençler otuz sekiz abone olduk bu akşam. Ee, çok güzel oldu. İşte yardımcı oldular Skyblock'ta, bazılarına söyledim böyle böyle kanalım var, abone olursanız sevinirim, işte linkini de verdim. Yani isteyenlere hediye, hani hediyeyle birlikte verdik yani, böyle kanalımıza geliyorlar. Değil mi abi?
Tabii hem arkadaşlar Skyblock'ta da yardımcı oluyor.
Aynen, iyi görsünler bizi diye. Kesinlikle başka art niyetimiz yoktu yani. Hani söyleyelim bizim böyle kanalımız var, bilmedikler belki bir e, şey o sistem olur. Bugün konu, konuyu hemen anlatalım. Ondan sonra zaten bir beş dakikalık altı dakikalık video yapacağız herhalde. Bilmiyorum, tam olarak söz vermeyeyim de. Ee, gençler ee, abi chat'i kapatmışım. Neyse. Ee, bugün elli abonede ee, şeyde Lobby dörtte Lobby dörtte Skyblock World dörtte haberiniz olsun. Yoksa hani başka taraftan abone olup da yani şurada abone oldum, ee, bana spawner verin demeyin. Spawner dağıtacağız söyledim. Ee, söylemiş oldum. Gençler çekiliş yapacağız. Çekilişte e, şanslı bir arkadaşımız çıkacak. E, peki çekilişte bir tane mi dağıtıyor spawner? Hayır, on tane dağıtacağız. Bir kişiye on tane dağıtacağız. Bu arada ölürüm ölürüm şimdi. Şey, burada fly kapanıyor, bilmiyorsan söyleyeyim. Ee, değil mi abi? Şey, bir kişiye on tane spawner dağıtacağız.
Evet.
Ondan sonra işte ee, bir tanecik, aynen, ne?
yüz abonede de yüz abonede de, de e, bir arkadaşımıza bir em vereceğim.
Söyle abi. Aynen.
Bir em vereceğiz.
Ee, Birem'in yazısını alttan yazacağım, zaten göremeyiz çünkü ben chat'i kapatmışım yanlışlıkla. Ee, neyse. Birem vereceğiz. beş yüz abonede bir şeyler düşünürüz artık, bilmiyorum artık. Ee, oyundan yapabildiğimizi yapacağız artık. beş yüz abone da, daha gelemedik yani. Gelir, gelirsek artık o günleri görürsek değil mi abi?
Tabii.
İşte bugün de düşük F P S almamın sebebini de söyleyeyim yandan. Bugün işte çekiliş yapacağız. Yani bugün değil. Ne gün yapacağız abi biz bunu? elli abonede.
elli abonede geçtiği zaman en yakın zamanda.
A-, aynen hemen hemen böyle elli abone olduğu zaman hemen yapamayız. Çünkü bir bakacağız yani durumumuza. Yine biz hazır ederiz, siz sıkıntı etmeyin.
Böyle elli abonede hemen yap.
İşte, e, ondan bugün, e, bugün dedim yani ben bugün at-, bugün yapacağım videoyu ama yani bir gün sonra atacağım. Benim standart çalışmam böyle. E, YouTube'da işte video sürelerim böyle. Bir günde iki video gelecek yarın. İşte Skyblock attıydım. Onlar e, en önce Skyblock attıydım yedinci bölümünde. Ne, ne yaptık abi yedinci bölümde? Zombi Pigman değil mi?
Evet, altmış on farm yap.
Aynen. Bu arada buz farm aklımızda ama tam olarak bilmediğimiz için gençler, ee, bir ara detay bakacağız ona, hani yapacağız. Ama yani şimdilik yani ufak tefek sistemleri göstereceğiz sizlere de. Yani başka söyleyeceklerimiz yok herhalde.
Evet.
Neyse gençler, ko-, konuyu anlamadıysanız sıfırdan sarın, bazen hızlı konuşuyor farkındayım. Ee, bazıları da yorum atıyor hızlı konuştuğum için. Neyse görüşürüz. Videoyu yine sıfırdan sararsanız bir daha iyi anlamış olursunuz. Çünkü yanlış anlayanlar da oluyor bu çekilişte. Adam diyor ki bana diyor spawner versene diyor, hani çekilişte az önce konuşurken adama demir hediye ettik, yani spawner istedim. Neyse arkadaşlar görüşürüz, kendinize iyi bakın. Bay bay. Abone olmayı unutmayın.